25K WON çekiliş yapacağım. Arkadaşlar bu videoda size bir sürprizim var. 25K WON çekiliş yapacağım bu videoda da. Yapmanız gereken iki şey var. Kanala abone olmak ve yorumlara katıldım. Oyundaki nickinizi yazmanız yeterlidir. Hemen videoya geçelim. Dün düşürmüş olduğumuz şimşek tılsımını bugün hemen satıyoruz 15K won'dan. Çok hızlı bir şekilde 15K won gelecek elimize şimdi. 15K won'u çok iyi değerlendirmemiz lazım. Şu an bu kostümler ideal. Kostüme gidip para vermeyeceğim bu kostümler bitene kadar. Şöyle çekimizi alalım. Şuraya koyalım. Kısa günün kısa karı diyelim. Çarı 120 levele kasıp hemen büyülü ormana gideceğim. Tabi o sırada da itemlerimizi dönüştürmeyi unutmayacağım. Bosslarımızı dönmeye devam edeceğiz. Yo yo ne habersiniz? Yo yo ne habersiniz millet, ben ISAACYT. Bugün sizlerle birlikte GRACİA2'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen videoda ne yapmıştık hemen özet geçelim. Ruh kristali küpesi bastık artı 9'a. Ruh kristali bilekliği bastık artı 6'ya. Artı 9'a basamadık. Şeytan mücevheri elimizde kalmadı. Birazdan zaten Jeon'a gidip şeytan mücevheri kasacağız. Ama ondan önce bosslara dönmemiz lazım. Şöyle bir güzellik var. Şimşek tılsımını 15K won'dan sattım. Piyasayı bilmiyorum. 15K won'da bana cazip geldi şu anda başlangıç için. Aslan kılıcını da artı 9 yapmamız için yine şeytan mücevheri istiyor. Bunu kasacağız. Hemen şimdi gidip bosslarımızı dönelim. Sonra Jeon'a gidip orada farmımızı yapalım. Şöyle hemen ejderhayı da keselim. Nemere'de görüşürüz. Şöyle hemen Nemere'yi kesip Razador'a geçelim. Razador'u da kestik, hemen Jeon'a gidip farmımıza devam edelim. Farmladıktan sonra hemen şuna bir artı basmayı deneyelim. Geçti. Geçmedi. Senin artı 9 yaptık. Şimdi aslan kılıcımızı artı 9'a basalım. Geçmedi. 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 Geçti, güzel. Mavinci bitti. Hemen istiridyeleri açıp geliyorum. İstiridyeyi açtım. Şöyle hemen basmaya devam edelim. Aslan kılıcımızı da artı 9'a bastık. Şimdi bosslara dönüp level kasmaya devam edebiliriz. Videoyu açmayı unutmuşum. Gaia'ya da gittim. Ortalama zarar kağıdı aldım. 75 ortalama geldi. Ellemedim. Bu da elimizde kaldı. Biraz daha Gaia kasarsak belki tam 80'i deneyebiliriz. İlerleyen seviyede zaten 90-105 arası ortalama yüksek kağıdını inşallah kara ejderimize atacağız. Arkadaşlar bir ejder daha kestim. Arkadaşlar bir ejder daha kestim. Görüntüsünü vermeyeceğim çünkü ejderi 5 dakikada bir dönüyorsun. Ben belki burayı 3. kez tekrar ederken <laughs> bir ejder daha keseceğim. Şimdi hemen kolyemize dönüştürelim. Çünkü bir setlik daha yaptık. Kolyemize şöyle bir 50 M karşına dönüştürelim. Şuradan hızlıca artı kaça kadar basabiliyorsak basalım.
4, 5, geç. Şeytan artısı artısız 2 tane burada satılıyor. 1 2 1 2. Alalım hemen. Artımızı basalım. Geçmedi. Evet, şeytan mücevheri istiyor. Şeytan mücevherini ben az önce size Jeon dedim ama Jeon'da kasılmıyor. Düşük map'te kasılıyor. O yüzden az öncekileri bir tane genç açıp oradan kastım. Şimdi hemen o hesaba geçip bir daha kasacağım. Yapacak bir şey yok. Hemen kasıp geliyorum arkadaşlar. Ben hemen kastım. Ben hemen kastım. Şöyle bir depodan alayım. 8 tane zaten. Bir tane de bende vardı. 9 tane. Şöyle sağ tıklayınca alınıyor. Envantere mi geldi? Evet. Şunu hemen şöyle seri bir artı basalım. Geçmedi. Geçti. Güzel. Evet. Kolyemizi de artı 9'a bastığımıza göre. Şimdi bunlardan birer set daha yaparsak antik kristalle dönüştürebiliyoruz. Antik kristale dönüştürmek için neler istiyor? Bu NPC'de miydi bakalım. Mücevher. Burada değil. Burası olabilir. Mücevher. Antik kristal bilezik. Evet, aslında basabiliyoruz. Biz yine bosslara dönmeye devam edelim. İlerleyen zamanlarda basacağız zaten hepsinden. Ben şimdi farmlamaya geçiyorum hemen. Çarı 105 yapmamız lazım büyülü ormanda kasılmak için. Arkadaşlar 95 tane büyülü ormana geliniyormuş. Şurada hemen 15K won'umuz vardı. Şimşek tılsımını satmışsınız bildiğiniz üzere. 5 won'dan karabüyü zırhı gördüm. Aldım, artı 9'a bastım. Efsunladım. Taş basacaktım ki üşendim şu anda. Taşları satmak daha mantıklı. Zaten şu an bir hareket hızı taşı işimize yarıyor. Ejder dönmeye devam ediyorum. Az önce Nemere kestim. Nemere'den sandık atmadı. Bilmiyorum. Ben burada bayağı bir farmladıktan sonra tekrardan videoyu devam ettireceğim. Sağ olsun bir arkadaşa yazdım. Şamanı verdi. Kendimize artı bastık. 1.2 milyon hasarımız var. Petimize level kasıyoruz. Petimizi 120 level yaptıktan sonra prizmatik 8 yapıp 23 STR üstü getirmeye çalışacağım. Tabi başlangıç için 21 üstü gelirse yine kabulümdür. Ama Razador'a geldik. Razador'un süresi doldu. Razador'umuzu keselim. Ardından Nemere'ye geçelim hemen. Keselim hemen. Şöyle geldik. Nemere'yi de keselim. Bu niye böyle bug'a giriyor ya? Heh. Nemere'yi de keselim hemen. Bu sefer sandık attın inşallah. Evet, sandık bu sefer attı. Geçen sefer sandık atmamıştı. Güzel 10 tane mavi ejder sandığı, 14 tane Razador sandığı, 7 tane de Nemere sandığımız var. Kasmaya devam edelim. Hepsini videonun sonunda toplu olarak açacağız. Öylesi daha zevkli oluyor. Sürpriz sürpriz şeyler çıkabiliyor. Arkadaşlar küpeyi antik kristal yapmaya karar verdim. Çünkü bize güç veriyor. Bu yüzden şimdi bir cennet küpe alıp hemen onu ruh kristalini çevirip artı 9 deyip geliyorum. Küpeyi artı 9'a bastım, hemen geldim. Şimdi hemen şuradan antik kristalimizi çevirelim.
Hadi hayırlı olsun. Antik kristalimize bastığımıza göre bunu da basabiliyor muyuz? Evet. Enerji parçası istiyor. Daha sonra ne isteyecek hep beraber göreceğiz. Enerji parçası elimizde zaten çok yok. Artısını da göremiyorum ya. Heh, başladık. Razador Cevheri 5 tane istiyor. Çok güzel. İlk antik kristalimizi yaptık. Takalım. Hadi hayırlı olsun. Şimdi elimizde pul pençe varken bir de bileziğimizi dönüştürelim. Başlatmayı unutmuşum. Bileziği de antik kristal yapacağız. Ama elimizde bilinmeyen ilaç bitti. Ben tekrardan artı basma malzemesi kasıp geleceğim. Bunu artı 9'u basıp hemen antik kristal bileziğimizi yapalım. Ben geldim. Şunu artımızı basalım. Şeytan hatırası yok. Alalım hemen. Geçmez ki, şans yok zaten. Şans olsa bir kere de açtığımızda elimizdeki artı basım malzemesi yeterdi. Şeytan mücevheri. Tamam, şimdi bileziğimizi de hemen videoya baktım, geçen seferki gibi kapanmasın. Bileziğimizi de hemen antik kristal yaptık. Şunu sayfa koyalım, daha iyi aslında. Razador Cevheri istiyor 5 tane. Bunu da takalım hemen. Aslında bir kolye deneyebiliriz. Aynen. Bir de kolyeyi basalım. Nerede? Zırh satıcısı. Kolye. Önce dönüştürelim. Çok güzel, çok güzel. Ah be dedim, tekte artı 9 yaparız. Olmadı. Evet. Bunu da buraya alalım. Kolye. Kolyemizi de yaptık. Enerji parçamız bitti. Bu da artı 5'te kaldı. Arkadaşlar döndüğümüz bosslardan kazandığımız sandıkları açalım. Şimdi 14 tane Razador sandığımız var. Şuradan L'den bilgiyi açalım hemen.
Hakim Kuşağı, Akorus, Pet Kitabı, Razador Cevheri, Ateş Hükümdarı, Efsanevi Elmas, Efsanevi Elmas, Şeytan Kanı Çakram, Zırh Planı Kask çok güzel, 1K won, 1.5K won, Ateş Hükümdarı Kask, Orkide Çağan, Efsanevi Elmas, Şeytan Kanı Çakram, Akorus Yelpazesi bitti. Şimdi Prens Hayatu sandıklarına geçelim. Örümcek Kapşon, Yeşil Orman Miğferi, Ruh Yonga Şapkası, Usta Savaşçı Kaskı, Büyülü Kask. Tamam. Ben şunu şuradan bir alayım. Bunu artı basana kadar canımız çıkacak ama olsun. Devam edelim açmaya. Eskrim broşürü, Örümcek Kapşon, Kem Göz Mücevher, Örümcek Kapşon, Örümcek Kapşon, Ruh Yonga Şapkası, Usta Savaşçı Kaskı, Eskrim broşürü, Bilgelik Mücevheri, Örümcek Kapşon, Liderin notları. Bir tane nemeri sandığımız var, onu açalım. Buz kertenkele mührü, Karanlığın sandığı, Aslan kılıcı, Keten kemer, Akorus pençeleri, Karanlığın sandığı, Nemere cevheri. Sandıkları açtık, elimizde beşer Razador ve beşer tane de Nemere cevheri var. Hemen şimdi bunu artı 7 yapabilirsek çok güzel olacak. Denedim. Geçti. Çok güzel, çok güzel geçti. Artı 8'e deniyorum Nemere cevheriyle. Mükemmelsin. Artı 8 antikristal küpesini bastık. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün antikristallerimizi bastık. Artı 9'a basamadık ama artı 8 yaptık. Aslan kılıcımızı artı 9 yapıp 75 ortalama getirdik. Zırh bastık kendimize. Büyülü kask çıkardık. Şimşek tılsımını sattık. 10-15K para geldi oradan da. Hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.